Keşke o helvayı hiç vermeyeydim sana. O gün bugündür uykularım haram oldu.
Senin bir suçun yok Begüm Hatun.
Suçlular belli ama kimse görmez, görmek istemez. Hain kadar haini obaya sokan da suçlu. Holofira'yı görmek sana bunca ağırken göz göre göre bir de toy kurmaları. Ne yalan diyeyim. Benim dahi ağrıma gider.
Yedi kat elin anladığını canım dediklerim anlamaz. Ne anam ne erim şu halımı görmezler.
Seçim yapamazlar. Ne de olsa Holofira'nın ardında Orhan Bey var.
Benim de şu obada yavrumun mezarından başka bir şeyim yok belli ki.
Yo. Gonca, kendine haksızlık etmeyesin. Sen çok güçlüsün. Ama yalnız değilsin. Ben yanındayım. Gayrı beni bir bacım bil. Neye ihtiyacın olursa, kime karşı olursa daimi sana hak verdiğimi bilesin.
Goncam,
Ana,
İyi misin diye bakmaya geldim kızım.
iyiyim ana.
Burada olduğunu bilmezdim Begüm Hatun.
Gonca Hatun'la biraz hasbihal edelim dedik.
İyi etmişsiniz. İyi. Ama şimdi Gonca biraz istirahat eylesin. Biraz da biz hasbihal edelim. Ha?
Ahali! Onarın, yıkayın, parlatın. Gelin benimle. Haydi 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 haydi. Her beyin oturduğu yerde kendi beyliğinden parçalar olacak. Misal, Karesi Bey'in oturduğu yerde Büyük bir deniz kabuğu olacak. Hadi. Bayraklar, kuzular, onlar oraya değil.
Begüm Hatun, Gonca kızımla alakadar oluşun vicdan muhasebesinden olsa gerek. İçinde hiçbir art niyet yoktur. Ha?
Ben kendini yalnız hissetmesin değil.
Gonca benim kızım Begüm Hatun. Yani o asla yalnız değil. Alaaddin, Orhan, Fatma neyse Gonca da o. Tıpkı Holofira gibi. Zor günler geçirir. Zor günler geçirir ama eğer ki bundan faydalanıp onu bize, hanesine karşı kışkırtmaya kalkan olursa bedeli ağır olur.
Ben sadece teselli etmek isterdim.
Eksik olmayasın. Eksik olmayasın sağ ol ama daha evvelde dediğim gibi sen sade kendi vazifenle alakadar olasın.
Begüm Hatun.
Atları hazırlayın. Birazdan yola çıkacağız. Bala hatun. Ben her daim vazifemin başındayım zaten. Osman Bey'in itimadını asla boşa çıkarmam.
Benim temennim de bu yönde Begüm Hatun. Bir kez oldu. Bir daha vazifeni elini yüzünü bulaştırmanı hiç istemem.